Bu video mediamarkt Türkiye'nin katkılarıyla hazırlanmıştır. Herkese merhaba. Yılbaşı hediyesi satın alacaklar için önerilerimiz bu videoda. 2022'nin son günlerindeyiz. 2023 yılı geliyor. Bu da demek oluyor ki yılbaşı hediyelerinin tam zamanı. Her yıl olduğu gibi bu yılda hediye uzmanı MediaMarkt'ta farklı kategorilerde birçok seçenek müşterileri bekliyor. MediaMarkt mağazalarında veya MediaMarkt.com.tr'de satın alabileceğiniz birçok farklı hediye seçeneği var. Üstelik MediaMarkt'ta farklı kampanyalar var. Bu sıralar hem yakınızdaki MediaMarkt mağazalarını hem de MediaMarkt.com.tr'yi ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Geçen yıl bu zamanlarda yine MediaMarkt'ın katkılarıyla benzer bir yılbaşı hediyesi önerileri videosu hazırlamıştık. Bu seferse biraz daha farklı bir konsept izleyeceğiz ve burçlara göre farklı hediye seçenekleri sıralayacağız. Her burcun farklı karakteristik özellikleri vardır. İşte biz de bu karakteristik özelliklerden yola çıkarak ürünleri belirledik. Şimdi gelin hediye önerilerine göz atmaya başlayalım. Cesaret, Koç burcunun en belirgin özelliklerinden bir tanesidir. Bu burçtaki insanlar genel olarak hareketli, enerjik, gözü pek ve cesurdur. Zorlu ve maceralı sporları seven Koç burcu bireyleri için bir aksiyon kamerası güzel bir yılbaşı hediyesi olacaktır. Farklı fiyat noktalarında ve özelliklerde birçok kamera seçeneği mevcut. Ancak rahat taşınabilir ve kullanışlı bir seçenek arıyorsanız DJI Action 2 çift ekran combo aksiyon kamera modelini düşünebilirsiniz. 4K video kaydı ve 12 megapiksel sabit fotoğraf çekimi yapabilen bu kamera modüler bir yapıya sahip. İki tane ekranı var. Bu sayede manzara ve başka kişileri ya da kendinizi çekerken rahat ediyorsunuz. Kolay kullanımlı, anlaşılır ve sade bir kullanıcı arayüzü mevcut. Çektiğiniz fotoğrafları veya videoları doğrudan cihaz üzerinde görüntüleyebilirsiniz. Kayıt için de microSD kartları kullanıyor. Boğa burcu insanlarının en belirgin özelliklerinden biri dayanıklılıktır. Onlar yorulmak bilmeyen enerjiye sahiptirler. Özellikle müzikten zevk alırlar. Onlara en güzel yılbaşı hediyesi fikirleri arasında kablosuz hoparlörleri sayabiliriz. JBL Flip 6 Bluetooth hoparlör sayesinde 2023 yılında sevdikleri şarkıları ve müzik keyfini gittikleri her yere rahatlıkla götürebilirler. Toplam 20 watt güç çıkışına sahip bir ses sistemi var. Hoparlör bulunduğu ortamı rahatlıkla dolduran, net ve berrak bir ses çıkışı sağlıyor. Hem yatay hem de dikey kullanım imkanı mevcut. Su geçirmez gövdesi sayesinde kampta, havuzda, deniz kenarında rahatlıkla kullanılabilir. Bluetooth bağlantısı hızlı biçimde kuruluyor. Şarj için de özel USB-C portu mevcut. 12 saate kadar dinleme imkanı sunan bir pili bulunuyor. Kırmızı ve mavi gibi iki farklı renk seçeneği arasından seçim yapabilirsiniz.
İkizler Burcu insanları yeni şeyleri öğrenmek ve okumaktan, edebiyat ve bilimden hoşlanırlar. Onlara yenilikleri keşfetme, her yerde rahatlıkla okuma imkanı sunmak isterseniz bir tablet hediye etmeyi düşünebilirsiniz. Samsung'un 2022 model Android tabletlerinden Galaxy Tab S8 onlar için güzel bir hediye olacaktır. 11 inç 2560 x 1600 piksel çözünürlüklü TFT LCD ekranı yüksek parlaklığı sayesinde her ortamda iyi bir görüş sunuyor. Ayrıca ekranı keskinlik ve netlik açısından gayet iyi. Bu sayede e-kitaplar, dergiler, gazeteler veya web siteleri rahatlıkla görüntülenebilir. Video konusunda da Tab S8'in ekranı gayet başarılı. Snapdragon 8 Gen 1 işlemci yüksek performans sunarken bir Bluetooth klavye ve fare bağlayıp DeX modunu açarak Galaxy Tab S8'i bir masaüstü bilgisayar gibi de kullanabilirsiniz. Yengeç burcu insanları evlerinde kendilerini güvende hisseder ve huzur bulurlar. Yaşadıkları mekanı zevklerine uygun olarak tasarlamayı severler. Bu nedenle onlar için evlerine güzellik katacak bir ev aksesuarı hediye etmek güzel olabilir. Bu noktada akıllara gelen en güzel teknolojik hediye ise Philips Hue akıllı lamba olacaktır. MediaMarkt'ta birçok farklı seçenek var. Onlardan bir tanesini tercih edebilirsiniz. Iris LED lambası özellikle çalışma masalarında şık duracaktır. Hugo V2 taşınabilir lamba ise ev içinde düzen değişikliği yapmayı sevenler için uygun olabilir. Televizyon ünitesini aydınlatmak isteyenler için de Philips Hue Play tercih edilebilir. Aslan Burcu'nun en belirgin özelliği cömertliktir. Bu burcun insanları kendilerine çok güvenir, güçlü ve üstün olmayı severler. Kendilerini ortaya koymakta ve dikkat çekmekte ustadırlar. Onlara bunu hissettirecek en güzel hediyelerden bir tanesi üst sınıf akıllı telefon olacaktır. Akla gelen ilk seçeneklerden biri ise iPhone 14 serisi oluyor. MediaMarkt mağazalarında Apple'ın 2022 model iPhone'larını tüm üyeleriyle birlikte bulabilirsiniz. Hatta iPhone 12 ve iPhone 13'te satışta. Tabii ki hediye alacağınız Aslan Burcu kişisini en mutlu edecek seçenek iPhone 14 Pro Max ve iPhone 14 Pro olacaktır. Bu iki telefon Dynamic Island özellikli ekranları, 48 megapiksel ana kameranın başrolde olduğu 3 arka kamerası ve Apple A16 Bionic işlemci ile bir akıllı telefondan beklenenin fazlasını sunuyor. Başak Burcu insanları genel olarak titizdir. Temizlik onlar için önemlidir. Detaycı ve araştırmacı bir yapıya sahiptirler. Çevrelerinin derli toplu olmasını arzu ederler. Onlara bu arzularını yerine getirmekte yardımcı olacak en güzel hediye seçeneklerinden biri robot süpürge olacaktır. MediaMarkt mağazaları ve MediaMarkt.com.tr bu açıdan zengin seçenekler sunuyor. Süpürge ve paspas işlerini bir arada sunabilen Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop 2 Ultimate güzel bir seçenek olabilir. 46 Watt maksimum güç, 72 dBA ses seviyesi, 550 ml toz haznesi, tek bir şarjla 2 saat çalışabilme gibi özellikleri var. Sadece robot süpürgeyi satın alabileceğiniz gibi otomatik boşaltma ünitesini de satın alarak hediye edeceğiniz kişiyi süpürme ve paspas işlerinden tamamen kurtarabilirsiniz.
Terazi burcu insanlar için güzel ve pahalı şeyler değerlidir. Zarif ve düzenli olmak önemlidir. Kalite ve tarza önem verirler. Onları bu yıl başında en mutlu edecek hediyelerden biri evlerine daha da güzellik katacak Samsung The Frame 2022 TV olabilir. Kullanıldığı zaman televizyon, kullanılmadığı zamanlarda ise bir duvar tablosu gibi duran The Frame, farklı ekran büyüklükleriyle birlikte geliyor ve fiyatı da buna göre değişiklik gösteriyor. Mat yüzeyi ve ortamdaki ışığa göre ayarlanan ekran aydınlatması sayesinde televizyon izlenilmediği zamanlarda resimleri veya sanat eserlerini büyük bir gerçeklikle gösteriyor. 4K QLED paneli canlı ve parlak görüntüler sunarken 2022 model bir Smart TV'den beklediğiniz birçok özellik de mevcut. Teknoblog'da yakın zamanda The Frame 2022 incelemesini yayınlamıştık. O videoya da göz atmanızı tavsiye ederiz. Akrep burcu insanlarının her konuyu anında kavrama ve cevap verme yetenekleri vardır. Gizli konuları araştırmaya bayılırlar. Onlara 2023 yılına girerken bir kahve makinesi hediye ederek kahvenin büyülü ve gizemli dünyasına adım atmalarını ve bu dünyayı keşfetmelerini sağlayabilirsiniz. Mediamarkt kahve makinesi seçenekleri bakımından fazlasıyla zengin ve birçok farklı alternatifi sunuyor. Yılbaşı hediye önerileri arasında yer verebileceğimiz bir seçenek de Nespresso Atelier 85 kapsüllü kahve makinesi olacaktır. Şık görünümüyle mutfakta veya çalışma odasında hoş biçimde duracak olan bu ürünün 1 litre hacimli bir su haznesi var. Üstünde ise tek bir dokunuşla istediğiniz türde kahveyi hazırlamanıza imkan sağlayan çeşitli düğmeler bulunuyor. Espresso, cappuccino, latte, macchiato, flat white veya mocha gibi çeşitler hızlıca hazırlanabiliyor. Otomatik köpürtme fonksiyonu da mevcut. Yay burcu insanları genel olarak canlıdır. Yenilikleri severler. Özgürlüklerini hissetmeleri ve enerjilerini harcayabilmeleri için en iyi yol ise spor yapmaktır. Bu nedenle onlara verilecek en güzel hediye bir akıllı saat olacaktır. Huawei Watch GT3 Pro'da farklı kasa seçenekleri ve onlara uyum gösteren kayışlarıyla yay burcu kişiler için güzel bir yeni yıl hediyesi olacaktır. Daha önce detaylı şekilde incelediğimiz Huawei Watch GT3 Pro, zengin özellikleriyle dikkat çeken, yetenekli ve donanımlı bir akıllı saat. Uzun pil ömrü sunuyor. Öte yandan suya dayanıklı. Dalışla uğraşanlar için bile özel bir takip modu bulunuyor. Ayrıca akıllı yaşam asistanı özellikleri sayesinde hava durumunu görme, gelen bildirimlere göz atma, çalan müziği değiştirme, kamerayı yönetme gibi birçok işi bağlı telefonu kullanmadan yerine getirmeyi sağlıyor. Kalp hızı ve kanda oksijen düzeyi ölçümleri, uyku takibi, nefes egzersizi, stres testi gibi kullanışlı sağlık özellikleri de mevcut. Huawei Watch GT3 Pro ile hediye alacağınız kişinin daha sağlıklı yaşam ve spor dolu bir yıl için motive olmasını sağlayabilirsiniz.
Oğlak Burcu insanları tam bir çalışma aşığıdırlar. Gereksiz harcamalardan ve lüksten kaçınırlar. Onlara gerçek anlamda işlerine yarayacak hediyeler almanız önemlidir. M2 işlemcili MacBook Air, çalışmayı seven Oğlak Burcu insanları için bu açıdan güzel bir hediye olacaktır. Apple geçtiğimiz yaz M2 işlemcili ve yenilenmiş tasarıma sahip MacBook Air'ı satışa sunmuştu. M2 çipli bu ürün yüksek bir performansı uzun pil ömrüyle birlikte sunuyor. 13.6 inç ekranı ise yüksek parlaklığı, canlı renkler ve üstün bir görsel deneyimle buluşturuyor. Bu sayede hediye alacağınız kişi işlerini rahatlıkla, gözleri de yorulmadan yerine getirecektir. Öte yandan bu dizüstü bilgisayarın güçlü bir ses sistemi de mevcut. Böylelikle boş zamanlarda bir şeyler izlemek için fazlasıyla elverişli bir ortam sunuyor. Tüm bunlara ek olarak ince profili ve şık tasarımı da kullanım zevkini artırıyor. Kova burcu insanlar için özgürlükleri önemlidir. Asıl amaçları para kazanmak değil, yeni ve yararlı üretime katkıda bulunmaktır. 2023 yılına girerken onlara bir fotoğraf makinesi hediye ederek yeni yılda önlerine yeni bir hedef koyabilirsiniz. Canon EOS M50 Mark II fotoğraf makinesi başlangıç için güzel bir seçenek olabilir. Fotoğraf ve video çekimi konusunda yetenekli olan bu ürün 24 megapiksel CMOS sensör barındırıyor. Aynasız formattaki makine sadece fotoğraf değil video çekimi için de ideal. Saniyede 25 kare hızında 4K video kaydı yapabilirken farklı kare hızlarında 1080p kayıt imkanı sunuyor. 3 inçlik döndürülebilir ekranıyla sadece manzara veya grup çekimi için değil, kişinin kendisini çekmesi için de gayet rahat ve pratik bir ortam sunuyor. Üst kısımda yer alan ve bir Canon klasiği olan mod halkası ekrana bakmadan kontrole yardımcı olurken kullanıcı arayüzü de ayarları rahatlıkla yapma konusunda ihtiyaçları karşılıyor. Kompakt boyutları sayesinde de çantada rahatlıkla taşınabiliyor. Balık burcu insanları güzel olan her şeyden hoşlanır. İnce ve üstün beğenileri vardır. Davranışlarını duygularıyla yönlendirirler. Yeni yıla girerken en mutlu olacakları hediyeler arasında kablosuz kulaklıklar yer alabilir. Onları kutusu bir çakıl taşı görünümüne sahip olan Huawei FreeBuds 5i kablosuz kulaklık da çok mutlu edecektir. Huawei'nin Türkiye'de yeni satışa sunduğu ve detaylı incelemesini yayınladığımız FreeBuds 5i, üst sınıf kablosuz kulaklıklarda gördüğümüz birçok özelliği nispeten uygun fiyata sunuyor. 42 desibele kadar çıkabilen ve 3 farklı modda gelen gelişmiş bir hibrit gürültü önleme sistemi var. Ayrıca rüzgar uğultusunu önleyen mikrofon sistemi de telefon görüşmeleri için fazlasıyla başarılı. Hi-Res audio desteği sayesinde yüksek çözünürlüklü ve kaliteli müziğin tadına varmak da mümkün oluyor. Tek bir şarjla 7,5 saate kadar, şarj kutusuyla da toplam 30 saate varan bir pil ömrü sunuyor. Aynı anda iki cihazla bağlantı kurma imkanı ve oyunlarda düşük gecikme gibi özellikleriyle de FreeBuds 5i yeni yıla girerken balık burcu kişilerini fazlasıyla mutlu edecektir.
Bu videoda tavsiyelerine yer verdiğimiz ürünleri mediamarkt mağazalarında ve mediamarkt.com.tr'de bulabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere, iyi seneler.